Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Pam var bende. Şimdi Pam'in görevi var. Onu yapmayı planlamıyorum artık yani. Bitti görevler falan. E, Bo'nun görevi var. Bilmiyorum hangi karakterle oynayacağım bu şimdilik. Arkadaşlar yatmak için hemen Q R kodunu göstereyim. Siz isteğinizi atarsınız. Bekliyorum. Bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Tamam. Yaptığınız yaptığınız ya da yapamadığınızda da geriye alırsınız. Ben kırk dörtteyim. Bugün burayı bitirme hedefi var ama yapamayacağım galiba. Şu efsanevi açamam. Karakterlerim otuz tane. Efsanevi yok daha. Şey, Nita, Nicole, yani bildiğimiz karakterler. Yavaş yavaş gösteriyorum. İsimlere bakarsınız. sekiz bit, Rico, Penny, Carl, <coughs> Jackie, Gus, Bo, Emz, Pam, Frank. Bu arada Frank'in bu kostümü var bende. Hayalet Şövalye Frank. Hatta ben bunu seçeyim. Bunu oynayabilirim. Sonra Şövalye Frank, Edgar, Griff, Ber, Berry, Mortis, Max, Byron, Buzz, Buster ve Duke. Doug'un görevi var. Duke'la oynayacağım galiba bu gidişle. Neyse biz hemen oyunumuza geçelim. E, bu arada etkinliklerde herhalde bir şey var. Onu alalım. beş tane doldurmamız her şey önemli. Şimdi elimize başlıyoruz. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bu videoya yirmi bir saniye arkadaşlar. Oyuna girdim ve bunu mu yapıyor bana? Ben oyuna giriyordum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya beş like gelirse serinin devamı gelebilir. Zaten gelecek. Siz atsanız da atmasanız da. Sıkıntı değil o. Canı sağ olsun atmazsınız da. Yani bir şey diyemiyorum. Gel lan buraya. Aha, Colette. Colette var, hayır. Colette beni yer. Ham yapar beni Colette. Bilal kardeş. Git Bilal. Görevimiz vardı da yapmadık. Neyse. Bu arada ben bilgisayarla oynuyorum. Ama neyse ancak istemeden görev yaptık. Neyse hasar verdik işte adamlara. Bu arada arkadaşlar altı bin kupa olacağız herhalde bugün. Hem altı bin kupa hem de Pip Piper'ı açacağız. Şu anda açabilirim. Gördüğünüz gibi yirmi dört elmasım var. Ama sonra Leon'un, Leon'un, Crow'u, Spike falan da açacağım için o yüzden pek de şey yapmıyorum yani, umursamıyorum onu. Hemen bu arada bu kulübe katılma, katılmayı da unutmayın. Benim kulübüm. Gördüğünüz gibi.
Bu da benim ana hesabım. Şu anlık hesaba giremiyorum. Giriş yapamıyorum. Yani gördüğünüz gibi. beş bin dört yüz kırk altıyım. En yüksek o ama beş bin dört yüz kırktayım şu anlık. Bu hesapta ise beş bin dokuz yüzdeyim. Yani ama otuz karakterim var. Neden anlamadım ben de. Neyse Doug'la oynayalım. E, yeni etkinlik var deyip duruyor. Alıyoruz. Tekrar veriyor Allah. Neyse hesaplaşma mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Yapalım artık. Çok sıkıldım. Yani. Oyunu açıyorum. Oyundan kendinden kapanıyor falan yani. Gıcık kapıyorum. Bu arada ben Crow'u açacağım bu hesaba. Leon'u sonradan açmayı planlıyorum. Crow da çıkabilir ya. Sıkıntı orada başlıyor zaten. Yani Crow çıkacak. Sonra ben sevineceğim. Oho. Neyse hemen aldık onun yükünü. Şimdi bekliyorum. Aha. Ha, aldım seni. Kaçtım şimdi. Koş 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 koş. Şimdi o bizi yer vallahi. Çünkü onun her şeyi dolu. Ulan için yük bile verdim. Ulan be ya. Aa topla. Hayır. Aa, olamaz. Ultisini atarsa ayva yeriz işte. Ultisini atacak. Vallahi atacak ultisini. Kardeşim git başkasını kovalasana ya. Benden ne istiyorsun anlamadım ki. Hı, bak öldürdü yine birisini. Kamil Koç. Bak kız da Frank yok. Beni öldürecekler şimdi. Al işte. Öldük aga. Ya o kadar ilerledim de öldük. Neyse. İki, iki kupa aldık en azından. Demek ki neymiş? Doug'la oynayamıyorum. Ee, o zaman Mortis ile oynayayım. Görev, görevi yok ama onda ya. Sıkıntı yok. Neyse. Evet arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ben kendi hesabıma bile şu an giremiyorum. Yani e-maili falan veriyorum ama giremiyorum hesaba. Orada başlıyor zaten. Şimdi şu kendi hesabımı arkadaşıma, kuzenime verdim. Kuzenime verdim de kuzenim hesabı bana daha geri veremedi. Ey. What the? Neyse topukla topukla topukla. Vallahi bizi yer bu. Ham yapar vallahi. İki lokmalık şey zaten. Adam hepimizi yer. Geliyor vallahi geliyor. Gel lan buraya, sen kimsin? Bam.
Aha, Surge geldi. Ayva yedik. Mi? Evet yedik. Çünkü daha canımız dolmadı. Çok üzgün olduk. Şuradan şunu alacağım da. Alabilir miyim? İşte sıkıntı oldu yine. Neyse bas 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 bas. Aa geliyor vallahi geliyor. Vallahi bittik. Oğlum hepsi gitti. Kaç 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 kaç. Bak onu alacak işte o ya. Onu alacak abi. Biliyorum ben. Kardeşim benden mi bulacağım belanı? Ne arıyorsun benimle? Alıp veremediğin ne? Onu ben alır mıyım ya? Yok alamam. Topukla. Ben topukluyorum, adam peşimden koşuyor. Ben anlamıyorum bu adamı. Aha, gel bakayım buraya sen. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Ya üçüncü olduk ya. Mortis de buraya kadar gelebildik en azından. Hemen tekrar oyna. Tekrar, tekrar, tekrar oyna. Ya bu beni ham yapar ama ben de onu ham yaparım. Gel lan hadi hadi ödlek ödlek herif. Ben ödlek oldum şimdi de ya. Ben adamı öldürdüm, adam beni öldürdü. Ne alaka şimdi? Eksi kupa yemeye yedim ya. E keşke şuradan yesek, o kademeden yesek de normalinden yemesek yani. Canım çok sıkılıyor ya. Video çek çek. Bizim canı sıkıntımızın azıcık bittiğini biliyoruz. Ben şimdi saklanacağım. Bak o hemen atıyor bak. Bir de beni görmüyor. Ana beni görmedi. Beni görmedi ya. Manyak. Aa Mortis geldi. Mortis'e karşı Mortis. Ah, bittik. Net bitti. Bittik bittik. Tamam. Kardeşim arkaya niye dönüyorsun? Alsana yükleri. Neyse beş güzel güzel güzel. Kaçsana Allah'ın akıllısı. Halil o kim ya? Topukla. yedi tane yükü aldım, topukla. Bam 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 bam. Hemen sık kaçtı. Kaçtı.
Kardeşim sen beni yenemezsin zaten yani. Halilo. Gel bakayım. Seni gitti Halilo. Ben ultisinin yanına geldiğim an atacağım. Aga ya nasıl oldu? Ya neyse ikinci olduk. Güzel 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 güzel. İkinci. Hadi bir kere daha. Neyse kadem, kademimiz de ustalık da güzeldi. Tamam tamam güzel güzel. Maxlayabilirsek bir tane adamımıza çok iyi olacak. Hiper şarjı falan buluruz. Neyse hadi bakalım. Let's go. Ben anlamadım ki yani neden böyle yapıyorlar. Ya al işte. Alamayacağız ki biz bunu. Adam bizi alacak. Al işte bak aldı adam. Topukla topukla. Ay, topuklasana ya. Vurma vurma. Vurmasana ya. Sinir patlaması yaşıyorum ya. Adamlar benimle mi dalga geçiyor, ne yapıyor ya? Bunlar kim lan? Adamın altmış beş tane karakteri varmış, ben susuyorum. dört tane insan, ben sustum. B K Kerem. Kim? Bunun kırk iki tane var. dört tane de. Efsane tamam. Boşver. Mortis'in ustalığı geldi. Mortis'i maxlayamam ben ya. Uf, mübarek. Neyse. Alalım. Yıldız gücü. iki bin istiyor bunlar.
Ben alamam ki iki bine. Bine alırım.
Şu. Şu dört yüz elliyi bir alalım. Videoyu bitireceğim yemin ederim ya. De şu. Onu alırsak bitecek video. Ee, bu arada. Çok şeyim yani bugün. Kötüyüm. Bugün bir de cuma ya.
Seni alacağım ben galiba. Bile bile. Benim hızım ya. Hız, hız var lan bende böyle şey. İstemeden adam öldürdüm. İstemeden hızlı koşabiliyordum ya. Yine sinir patlaması gelecek. Hayır, hayır. Sakin, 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 sakin. Çok şükür Mortis yok ya. Sadece ben Mortis'im. Bu arada hesabın adı niye Ahmet diye sormayın. Yoksa hepinizi am yaparım. Ben kaçar. Anam, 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 anam. Ha şimdi beni salsana ben. Kamil. İşte bu. Güzel güzel güzel. Bak yine Pearl geldi. Kardeşim benden ne istiyorsunuz? Al onu. Ha, ha şöyle. Herkes yerini bilecek. Yes. on kupa aldık. Kaç oldu? Kaç oldu? Kaç oldu? sekiz mi? Az önce ondu lan. İşte bu. Ronaldo sol, Messi sağ, Mbappe orta, Neymar orta. Ya benim şansım yok, anlamıyorum ki. Yani kalmış şurada elliye bir, iki, üç, dört, beş. dört tane kalmış. Şuna geleceğim ya. Bir sakin. Görevler desen zaten yağıyor. Ekmek süt gibi. Ne zaman kullandım ben ya? beş gün sonra mı? beş gün. Ay bu yedik. Hadi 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 azıcık daha hadi. Hadi altı bin kupa alalım hadi hadi hadi. Bu arada hastayım. Her like geçmiş olsun olur benim için. Şaka şaka. Biz prim kasmayız hastalığımızda. Hem hasta olsun, geçmiş olsun yazsan yeter.
Her şey öyle öyle olmuyor canım benim. Herkes bir neresinde şey olduğunu bilecek. Şöyle be. Güzel güzel güzel, topukla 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 topukla. Al işte kit var. Kit var aga. Olmuyor kitle. Kit olmaz. Elif. Git git Elif. Git Elif lip yap. Ben nereye topuklayacağım şimdi? Kaç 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 kaç. Topukla topukla topukla. Vallahi yer bunlar hepsi bizi. Neyse üç, üçüncü olunca kupa falan veriyor diye biliyorum. Gel buraya Elif. Seni yiyeceğim. Seni ham yapacağım. Seni ham yapacağım. Mortis Mortis öldürdü lan. <laughs> Kupayı aldık. Rahatız. Artık altı bin kupayım. Ne? Lan! Aga üç, üç tane mi? Bu arada kuzenim geldi. Şu Berat. Ya. Abi nasıl olabilir? beş bin dokuz yüz yedi ya. Hayır. Bunu Mortis'le yapmayacağım. Onu Mortis'le yapmayacağım. Bu sefer onu Mortis'le yapmayacağım. Bunu Mortis'le yapmayacağım. Bunu Mortis'le yapmayacağım. Bunu Mortis'le yapamam. Aga ben bunu Mortis'le beceremem ya. Mortis'le beceremem. Aga hiç beceremem ki ben. Ben her şeyi zor zor yapıyorum. Onu nasıl yapayım ben? Gerizekalı. Baylar ama oğlum ya ben kupa düşmemem lazım benim. Sakin sakin Zeki Mert. Sakin sakin. Al işte al işte. Beş kupa lazım şimdi. Çık çık çık. Neyle oynayabilirim? Neyle neyle neyle. Hadi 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 hadi. Edgar'ın parçasını doldurmamıştım. Bu Edgar'ın ultisi kendi kendine dolmuyor işte ya. Kendi kendine doluyor. Ben şuradan hemen güç puanı basıp şey yapıyordum. Şu unutturdular bana ya. Oyunu unutturdular yemin ederim. Ben kuzenim izliyor beni de. Ne kadar iyi. Çok iyi çok iyi. Bak al işte. Kardeşim bir sakin olun. Benim beş kupa almamam için ne istiyorsunuz siz? Tamam ultim de oldu. Oldu. Ne yarayacaksa artık ya.
Adam öldürdük de öldük yine. Kaç kupa verecek şimdi Allah bilir. Sıfır kupa. Edgar'la da yapamadık. Bak olmuyor böyle, olmuyor. Griff'le de olmaz.
Everything's for sale.
Griff'le hiç olmaz. Griff
How may I help you?
Hadi. Hadi hadi. Bu son olsun. Sevineyim. Bu el son olsun ya Rabbim, sevineyim.
Oh yeah, just keep buying.
Ya bu da para atıyor yani.
Oh, ka-ching!
Ama işte ben ikinci olacağım ya. Hiç oynamadan ikinci olacağım yok. Yok aga böyle olmaz.
Oh, I, I have the money.
Olsa zaten ben oynarım lan. Sizi, sizi ilgilendirmez mi benim yaptığım şeyler? Neyse az kaldık.
Only!
Beni toplamam lazım bak. Bu Edgar beni yiyecek. Ya al kit al al. Ölümümüz geldi ya direkt. Direkt kendisi bizi buluyor. Bizim bulum, bizim onu bulmamıza gerek yok yani.
Everything is fine.
Bu ultisi neydi lan? Ha para atıyordu. Oğlum biriniz gelin ya. Ya çıktı. Çıktı vallahi çıktı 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 çıktı. Öldür öldür öldür. Aga beşinci olmak istemiyorum ama bak işte. Olmuyor. Yapamıyorum. Üç kupa, iki kupa mı?
All sales are final.
İki kupa mı? Ne? İki kupa. Üç kupa yine ya. Boş. Sakin Zeki Mert. Sakin. Bastır al. Ya harbiden anlamıyorum ben bu oyunu. İkisi yirmi dakikadır oynuyoruz gibi. yirmi dakikadır oynuyoruz. Bir halt becerdiğimiz yok yemin ederim. Bak ciddiyim. Bak ben çok ciddiyim. Bir halt becerdiğimiz yok. Aa bak Piper da geldi. Piper abla benden ne istiyorsun Piper abla? Bruce git hadi hadi hadi. İşine. Hadi Bruce. Hadi canım. Hadi canım hadi. İşine. Ben bu oyunu bıraktığımda Buster var. Buster gelmişti. Buster'ı hiç sevmedim o zamanlar. Güzel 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 gel buraya gel buraya gel buraya. Güzel güzel. İyi. Hadi. Sen ne alacağım yarın?
Güzel ha, tamam. Artık netleşti, aldık. Çok şükür. Sadece şunu yenmemiz lazım. Bunu. Allah'ıma çok şükür altı bin kupayız. Buster'la başardığıma inanamıyorum lan. altı bin yedi kupa. dört yüz otuz ve Piper. Gel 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 Piper gel. Gel. Ya Piper. Video olabilir de ben Piper seviyorum.
I'm sugar and spice.
Efsane bir karakter açıldı bu. Crow. Şimdilik <clears throat> Crow, şimdilik Crow.
Settle this beef.
Şimdilik Crow. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.